Beraber telefondayım. Gördüğünüz gibi önümde telefon sayfası açık. Arkadaşlar, bugün telefonda oyun oynayacağım. Arkadaşlar, benim oynadığım oyunları şimdi size göstermek isterim. Ara hemen telefona girelim ya da bırakın. Hemen gelin play oyunlara geleyim ben şuradan size göstermek amacıyla. Arkadaşlar, oyunlarımı beğeniyorum. Benim beğendiğim oyunlar. Bugün her oyunuma birazcık uğrayacağım göstermek için. Ana sayfa Hayday'ım var. Ondan sonra 101 Plus ben oynamıyorum. Şeker oyunda oynamıyorum. Benim oyunlarımı göstersene. Ha, burada. Asphalt Nitron var. Clash of Clans'ım var. Hayday'ım var. Nasıl benim? Roblox'ta oynamıştım ama benim oyunlarım yok. Biraz kitaplığa girelim. Bir saat önce oynandı. Dün oynandı. Birazcık Hayday girelim. Supercell oyunları oynayalım ilk önce. İlk önce Supercell oyunlarına girmek istiyorum. Bu arada Supercell 10 yaşına girdi. Ben son oyunları oynuyorum. Ben her şeyin güncellenmesini yayınlıyorum. <laughs> Şaka yaptım. Ama arkadaşlar, şöyle bir şey var. Ben gidiyorum mesela bir bilgi videosuna bakıyorum. Adam gitmiş yapmış şöyle. Adamın yaptığı video, ben gidiyorum aynı siteye. Site güncellenmiş. Arkadaşlar, şimdi o hazine buldum. Süper. Bilmeyenler varsa bu oyunda bakabilirler. Çok güzel. İneklerimizi de alalım. Verin inekler, bana süt verin. Tamam. Şimdi şuradan hemen domuzlarımızı alalım. Yem de verelim. Yemim de varmış iyi ki. Mesaj geldi, yuh. Nasıl bir sesti. Pankekimizi de alalım. Seni seni seni. Seni seni seni. Seni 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 seni. Hop hop hop. Hop hop hop. Her şeyi topla. Her şeyi topla. Tabii al bakalım. Tabii al bakalım. Hepsini al bakalım diyorum. Dükkanımda satış yok. Hemen arkadaşımız olan Greg'in yanına gidelim. Greg, Greg. Greg, bana bir şeyler sat Greg. Aa, bunu sat. Aa, bunu da sat Greg. Bunu da sat bana. Oha, alanım doldu. Greg bekle, senden gelip bir şeyler alacağım. Yem buna mı giriyor lan? Yen ambara mı giriyor? Allah. Ambardan ne satabilirim? Kullanayım birazcık. Aynen arkadaşlar, ambardan bir şeyler kullanalım. Mesela bir patlatıcı şunu patlatsın. Ben de tekrardan Greg'e gidelim. Bu arada Face'ten arkadaşlarımı eklediğimde o satış dükkanımıza daha fazla şey ekleyebiliyoruz. Yer ekleyebiliyoruz. Hadi ya, beni bir Greg'e göndereceksin. Az önce 5 dakikada gönderdim. Greg.
Greg bana şunu da ver. Hayır ya, nasıl olur? O Greg'in atları da var. At ben de koymak istiyorum. Greg. Bana sat azıcık. Arkadaşlar bu arada milletin köyünde sandık mandık gördünüz mü? Hemen tıklayın. Sandık mı Greg o? Yok. Greg de köyünü tertemiz yapamamış. Bakın ben köyümü nasıl tertemiz yapıyorum. Bu açılma 22 seviyedeymiş. Ben 12 seviyedeyim. Zaten bu oyunu yeni yükledim ben. Birazcık arkadaşlar mayın falan varsa alayım. Çünkü ihtiyacım var benim onlara. Yok, her şeyi pahalı pahalı satıyorlar. Reklam izlemek istemiyorum bu videoda fazla. Biraz ekim yapayım. Dur, bunu çevirebiliyor muyum? Tamam. Böyle çaprazlama sistemini kim yaptı? Hop tamam. Hop. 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 Hop tamam. Allah sen kal. Hop. Allah ya. Covid-19 bizi öldürdü. Evde neler yapıyoruz? Full oyun oynuyoruz arkadaşlar. Full oyun oynayan varsa söylesin. Ben full oyun oynamıyorum. Şunu alalım. Sen testeren var mı? Yok. Seni alamıyorum. Küçük ağaç alayım biraz. Al sen de küçüksün sen. Kalmadı bir şeyim ya. Çark çevirebiliyor muyum? Hadi bana testere. Oh, ya yanındakini ver. Çok ihtiyacım var o yanındakine bakın. Şuna depolamayı arttırmam lazım. Yetmiyor bana. Oo, bunda da 71 tane doluymuş. Oo, nelerim var? Bir tane küreğim var. Tamam, güzel. Azıcık alet kullanalım. O yine şey geldi. Hiç taşım yok. Durun. Şurada kürekle kaldırabileceğim yer var mı? Bunu merak ediyorum. Kürekle bu arada şey kaldırıyorsunuz. Adı neydi? Şu deniz gibi şeyleri falan ne bileyim. Balık da 17 seviyede açılıyor. Lan nubuz ya. Gelin Face'ten eklediğim çok yüksek bir arkadaşa bakalım. Kuzenlerimle de oynuyorum bu arada. En yüksek kimmiş lan? En yüksek kim? Bu kişi de. En yüksek bu kişi. Oynuyor mu acaba online bir şekilde? Oynuyor. Çoğu kişi de oynamıyordur. Silmiştir önceden. Mesela gelin tekrardan bir Greg'e gidelim. Greg'den yem almak istemiyorum ya. Yem alma ihtiyacım yok ki. Fasulyedir masulyedir. Greg yardıma ihtiyacım var mı? Greg.
Greg'de ben niye hiçbir şeye tıklayamıyorum? Takipçilerim var mı lan? Takipçim yok mu? Son yardımlar. Aa, boşver. Size arkadaşlar klanımızı gösterelim. Şöyle kuzenler ama herkes çıktı. Kuzenlerimle oynuyordum. Herkes çıktı. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Hayda oynayan varsa. Ha, Greg ne istiyorsun lan? Al al. Al bu ambarı boşalt. Pastırma üretin lan bana. Pastırma üretin. Hop, biraz ekim yapalım. Mesela ne ekelim? Azıcık mısır ekelim. Mesela azıcık ne ekelim? Havuç ekelim. Hepsini ekeceğim. Tamam, hepsini ektim. Oh. Oh, hiç yemim de kalmadı. Tavuk yemi satıyor mu la Greg? Azıcık yem üretelim. Öf ya, hiçbir şeyim kalmamış. Nasıl yok lan? Bende. O zaman gel Greg'e gidelim. Arkadaşlar. <sniffs> Yanlış kişiye gittim ya. Greg. Greg bana mısır falan varsa ver. Ama senden şey istiyorum. Hani tam bir tane ver. Greg bana bunları ver. Eve gideyim Greg. İnekler aç mısınız? Alın. Yiyin. Doyun. Marketten de bir şey koyamıyorum. Her şeyi koymuşum. 12 tane tavuğum var. 5 adet domuzum var. Koyun falan. Hiçbir şey açamıyorum. Ambar açabiliyor muyum? 21 tane. Tavuk kümesi. 6 tavuk için evmiş. Şimdi ben seni kaldırırsam ne olur? Şimdi seni buraya koydum. Depolamanı arttırmak için da lazım. Ve de çivi. Satan var mı? Şuraya girin arkadaşlar. Satan çok pahalıya satıyor. Genellikle de satmıyorlar. Genellikle tahta satıyorlar. Vida ve çivi bulmak çok zordur. Gelin hadi biz de bir şeyler satalım. Reklam yapalım. Mesela arkadaşlar benim bundan 5 tanem var. 2 tane satacağım. 540 lira. Sat ana. Şimdi bakın bir de buna şimdi reklam ver. Reklam yarat. Mükemmel. Hemen şuradan bu arkadaşın çiftliğine gidelim. Kuzeniminkine. Baksanıza çiftliklerine. Ne kadar kötü. Değil, ekim bile yapmamışlar. Şimdi gelelim biz. Kim almadı lan? Kim almadı? Ben olsam direkt alırdım. Ben olsam direkt. Bakın net söylüyorum, ben alırım.
Hadi özel teklif var mı? Özel teklif de yok bugün. Kaç istiyor? Oh, gelmiş birisi almış. Kim aldı? Manto. Teşekkür ederim. Kim almazsın? Ben buğdayımız. Oo, bonus bir tane şey de verdi. Mükemmel. Tavuk yemi atalım. Değirmenlere. Azıcık havuç ekelim. Ondan sonra başka bir şey ekebiliyor muyum? İki tane de fasulye ekelim. Tam bu ver. Barbekümüzü atalım. Bana bir yumurta ver pastırmalı kardeş. Yumurtam yok mu lan? Oğlum yumurta verin lan bana. Barbeküm. Aa, pankek ver bari bana. Yumurtam yok. Bari sen de bana süt üret. Bana süt ve süt ürünleri üretin. Küçük bir tane ağaç da kaldırayım. Mükemmelim. Şeker de üreteyim. Hamur işi de üretelim. Ah. Seni üretebiliyor muyum? Seni de üretemem. Ah, bunu üretirim. Şuraya bir ekmek daha koyalım. Acıktım ya bu Ramazan Ramazan. Oruç tutuyoruz kardeşim burada. Birazcık çıkalım. Birazcık neye girelim? Oha, 10 dakikalık oyun olmuş. Çıkalım çıkalım. Asfalt oynadık. Asfalt oynadık mı bilmiyorum. Oynadık mı arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum. Anca oynamadık. Ama Clash'a gireceğim. Bugün Supercell oynayacağım. Full dedim. 20 dakikalık bir video atıyorum. Ben bunu YouTube'a atamam lan. 15 dakikadan uzun. 14 dakika falan olacak bu arada. Yani kısa kesmem lazım bu videoyu. Haydi haydi, çok zaman harcıyorsun abicim ya. Bu arada 800 bin liram var. Gittim köyü boş bıraktım. Bana bir saldırsalar ağzıma sıçarlar. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Pardon lütfen. Lütfen buna durmazdan gelin. 1200 istiyor ya. 1 milyon 200 istiyor ya. Ay ben böyle köy. Koruma. Ekki koruma varken koruma alamıyoruz. Azıcık büyü üretek. Allah şunu eksile. Şunu üret aynen. Şimdi ne gidelim? Saldıralım. Eşleşme bulalım. Çok yüksek. Beni pert eder. 130 tane barbarımı. Çok yüksek. Taş kutum var oğlum, kaldırsana. Ben bunu alır mıyım? Şuradan girsem alırım. Duvar var ama. Yüzdelik almak için şuradan da alalım. Bu arada bu maç benim son maçım olacak. Daha sonra çıkacağım zaten oyundan. Yana şey koydun mu lan? Azıcık da şuradan girelim sana. Girerim bak sana girerim. Köyü ortadan delmek istiyorum.
Gidin barbarlarım. Zaten barbarım kalmadı. Hop, barbarlarım burayı da alır. Zaten son da şeyim açık. Adı neydi? Büyücü hayran. Büyücü. Şifacı açacağım artık. Büyücü de çok pahalı arkadaşlar. Hiç büyücü atmıyorum. Zaten çabuk da ölüyor. Büyücü. Ne kaldı lan almadığımız? Şu iksir kutusu mu? Bunlar bakın şimdi tek bir şey atacaklar. Tek atacaklar. Normalde hepsi bir anda gelse tek atarlardı. Oo, büyü de bana kaldı. Tamam, büyüler de bana kaldı. Oo, 110 bin verdi. Bunu sonra toplayacağım çünkü alırsam 900 bin liram eder. Köyüme bir şeyler gelsin. Ağaç gelsin. Bana taş versin. Hızlandırabilir miyim? Oha, 146 ya. Yuh. Kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş arkadaşlar. Son dakikalarımız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bence güzel bir oyun oldu. Supercell'in tüm oyunlarını oynadım arkadaşlar. Clash oynadım. Ben Clash Royale sevmiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi benim kanalımda kalıyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.